Bungalov evde baş başa.
Arkadaşlar hadi lütfen.
O şömine başında dogi.
Arkadaşlar ben sayamıyorum ki. yedi oldum. sekiz oldum. Arkadaşlar lütfen birkaç tane daha yollayın.
yirmi. Saysana Mert. yirmi bir.
Arkadaşlar ya bak az bir vaktimiz kaldı.
yirmi bir.
Ne olursunuz.
yirmi iki.
Beni kırmayın ne olur.
Gözlüklerini say Çiçem. yirmi üç.
Sayamadım ki. dokuz on oldu herhalde.
yirmi dört say. otuz dokuz say Çiçem.
on. Arkadaşlar ne olur bak yalvaramıyorum da sesim gitti.
Sen de sülaleni say.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar gözlük atanlarla Kurtlar Vadisi'ni baştan seyredeceğim.
on kaç oldu?
yirmi beş.
Arka, ha, çok teşekkürler, çok teşekkürler. Yollayın. Hadi arkadaşlar ne olur. Onur Bey az da olsa yetişin.
Hadi.
Kazanamayacağımı biliyorum ama altında çok ezilmeyeyim.
Hadi. Hadi. Kim atıyor? yirmi altı.
on altı olmuş.
Karşı tarafa hediye atana bak hemen diyorlar.
Arkadaşlar lütfen az bir dakikamız kaldı.
yirmi yedi. Sıra kimde Onur?
Arkadaşlar lütfen.
yirmi yedi.
Lütfen. on iki mi? Hani on altıydı.
Evet.
on altı olmuş. yirmi üç olmuş. yirmi dört.
yirmi sekiz. Ne yirmi dört? Yalan söyleme. Fazla sayma.
Ama öyle yazıyorlar. Ben inan sayamıyorum.
yirmi dokuz.
yirmi üç diyorlar bak.
Fazla sayma. otuz.
Ama ben otuz sayamadım ki.
Lazia burada. Evet biraz daha şov yap.
Arkadaşlar bak.
Aynen. otuz. otuz bir.
Yollayın gözlükleri yollayın.
Aynen. Komşular gelsin.
Gözlükleri yollayın. Yollayın. Yayını paylaşın hadi.
otuz bir oldu. otuz bir.
Arada başka şeyler de söylüyorum yanlışlıkla. Hadi yollayın. Nasıl on yedi ya? Az önce birisi yirmi beş diyor, birisi yirmi üç diyor.
Ne vaat ediyorsun? Duymuyorum.
Ben de duymuyorum kendimi, boş ver.
Ne vaat ediyorsun? Vaatlerde bulun. Bir sen vaatte bulun bir ben hadi.
Vaat etmiyorum, veriyorum.
otuz iki arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen.
Gözlük atanlarla duşa giriyorum.
Ben gözlük atanlarla her şey yapıyorum. Birçok şey yapacağım, emin olabilirsiniz. Ben sözümde dururum.
Lan ne? Arkadaşlar gözlük atanlarla swinger.
<laughs>
otuz dört say. otuz dört.
Kaç oldu ya? İnan bilmiyorum. Benim yirmi altı, yirmi beş olmuş.
otuz beş.
yirmi dokuz diyorlar.
Ya ne yirmi dokuzu ya? Kaç? on dokuz.
İnan saydım yirmi bir diyor.
otuz altı.
Ben saymadım inan. Nasıl kaybedeceğimi biliyorum. Olsa vakit geçiriyorum işte.
Belli olmaz, sen zıpla bakalım ne oluyor?
Ay çok heyecanlıyım yalnız.
otuz yedi.
Arkadaşlar birkaç tane daha, az bir dakikamız kaldı lütfen.
otuz sekiz.
Lütfen.
otuz dokuz.
Lütfen.
kırk.
Arkadaşlar bekliyorum.
kırk. Hadi arkadaşlar kırk.
Onu yapmayayım.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Onu yaparsam yayın gider.
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Gençler lütfen gençler. Gençler saymadım ama yollayın.
kırk bir.
Yollayın. Eğleniyoruz. Zaten yenileceğimi biliyorum ama yine yollarsınız teşekkür edeceğim hepinize. Hepinize minnettar kalacağım.
Şarkı bitti. Çiğdem Hanım şarkı.
Bitti mi?
Evet.
E ben kaç tane aldım biraz saymadım.
Ya ben kırk bir aldığıma göre siz kırk biri geçemeyeceğinize göre ben en son meme ucumu falan yalıyordum artık. Çok vaat vermediniz.
Gördüm, fark ettim onu zaten.
Vaat vermeniz lazım burada. yirmi dört tane aldınız.
Vaat verdim de
Çok vaat vermeniz lazım.
öğreneceğim.
Öğreneceğim ama öyle olmaz. Bak ben neler yapıyorum. Evet arkadaşlar.
Ama benim sesim çıkmıyor.
Çisem Hanım kaybettiniz. iki yüz elli şınav çekiyorsunuz şimdi. Bir de su döküyorsunuz.
iki yüz elli tane çektim zaten az önce, sen görmedin. Ee, direkt ben, ben suyu dökeyim.
Suyu al gel koş.
Tamam bekle.
Koş. Koş. Aa, kedi sesi de çıkarıyorum lan ben. Bütün hayvanlar içinde. Bak bu Mart ayında arabanın altında grup yapan kedi. Tam o lan. <laughs> Evet. Bilal Kasap otuz dört. Evet, Bilal Kasap'ın hesabı kapanmış. Üç gündür söylüyor bana. Unuttum seni söylemeyi. Bilal Kasap otuz dört. Takip edin de arkadaşlar.
Geldim.
Destekçimiz o da. Bir saniye. Maskemi verir misin Mert'ciğim? Maskemi ver. Niye çırılçıplak geziyorsun evde Mert? Yani iyice samimiyetimiz arttı ya.
Demek çıplaklığı seviyormuş.
İnsan Ya bizim evde böyle bir adet oluştu ya. TikTok yayınlarından sonra. Evet. Hazır mıyız?
Herkes çıplak mı geziyor?
<laughs> Biraz arkamıza yaslanalım. Ne öyle? Nescafe mi dökeceksin lan ufak bardakta?
Hayır ne kufa.
Ha, peki bir saniye. Müziğimi arıyorum şu anda. yetmiş dört tane müzik var.
Dur havluma, havlumu da getirdim.
Ya Boyada sekmelerini kapasana Mert ya. Nerede lan Karaca Dağlar müziği? Allah seni kahretsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Doğada'yı niye açık bırakıyorsun burada?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bey amcası askerden döndü, şok geçirdi. Açık olan sekmeye bak ya.
Arkadaşlar teşekkürler hediyeleriniz için, çok sağ olun.
Pardon.
Bir şey soracağım Onur.
Gerizekalı. İzlemiş. otuz beş saniye izlemiş, kapamış. Ne olduysa. Evet. Ne oldu?
Bir şey soracağım.
Evet.
Mesela bu tarz yarışmalarda sadece su dökmek mi yoksa her şeyi yaptırabiliyor musun yani? Öyle mi oynuyorsunuz?
Her şeyi. Bir tanesini yaktık, ateşle tutuşturduk, yandı. İtfaiye söndürdü. Her şey var. Aynen. Dövdürdük bir tanesini on altı on yedi taksiciye.
Anladım.
Ne istersem o cezayı veriyorum.
Anladım.
Evi boyattık.
Yani kafa istediğin şeyi belirliyorsun yani, anladım.
Tabii canım, ben ne istersem. Aynen öyle.
Sen karşı tarafın hiç hakkı olmuyor mu?
Karşı hiç hakkı yok.
Ha, sen ne istersen o.
O hayır. Chat ne isterse. Kardeşlerim ne isterse o.
Ha, izleyenler, anladım. Güzelmiş.
İzleyenler karar veriyor. Tabii. İzleyenler beni duşa soktu burada. Dört kişiyle.
Abo.
Tabii gönüllü olan dört tane abiyle. Biraz geri yaslanalım. Suyumuz hazır mı? Şimdi ben yüzüme gelmesin diye maske takıyorum. Yanlış anlamayın. Müziğimi de bekleyerek güzelce.
Tamam, sorun yok.
Zaten biliyorsun sistemi artık izliyorsan.
Yani çok şey değil mi? Bir hızlı mı dökeceğim, yavaş mı dökeceğim bunu ben şimdi?
Daha çok... O sana kalmış artık. Arkadaşlarıma yani ne hissettirmek istiyorsan, ne iyilik yapmak istiyor, o sana kalmış.
Tamam arkadaşlar, bari bir şeyler yollayın da şey olsun. Ban yersin diyorlar ama ban, ban yer miyim Onur?
Okey mi? Yemezsin ya. Biz yiyeceğimizi yedik. Sen arkaya yaslanırsan yemezsin. Bir şey olmaz. Ye sen de ne yarın açılır.
Döküyorum, hazır mısın?
Arkadaşlar en iyi bir olmak istiyorum. Lütfen otuz bin kişi izliyor şu an. otuz bin. Olagan'ın sos kayar burada ya.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Yavaş olalım. Evet. Yavaş olalım aşkım. Bir, iki, üç. Şu nerede lan?
Şu an felaketim. Bitti. Kurulanmak serbest mi? Oldu mu? Bunu al alıyorum artık.
Şuradan Şunu da tut artık, tutamıyor. Sen elinle tut şunu. Böyle anca koruyorum ha. Elinle tut öyle. Bitti mi?
Bitti, bitti.